Merhaba sevgili arkadaşlar, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldiniz. Şimdi çok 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 önemli bir konudayız. Bu sene muhtemelen, hatta <laughs> kesinlikle diyelim, ÖSYM'nin yapacağı bütün sınavlarda bunlardan bir tanesi mutlaka çıkacak arkadaşlar. iki bin yirmi üçte bildiğiniz üzere e, ne yaptı? T D K bazı güncellemelerde bulundu. Bu günceller mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. O yüzden burayı bir yere not almanızı, ara ara bakmanızı tavsiye ediyorum. Peki şimdi güncellemeler neler? Şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Bakın önceden at balığını bitişik yazıyorduk. Şimdi ayrı yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Aslında mantıklı olan bu. E, balık, burada balık anlamını kaybetmiyor. Kaybetmediği için aslında ayrı yazılması gerekirdi sözcüğün. Gerçekte olması gereken buydu. Artık böyle yazılacağız. Doğruyu bulmuş T D K burada. Peki aksambak derken bakın önceden bitişik yazıyorduk. Şimdi sevgili arkadaşlar ayrı yazacağız. Göksoğan derken yine ayrı yazıyoruz artık. Önceden bitişikti. Marmara Ereğlisi derken sevgili arkadaşlar bakın Marmara ve Ereğli'yi ayrı yazıyorduk ama artık ne yapıyoruz? Bitiştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Hatasıyla sevabıyla diye günlük hayatta kullandığımız bir e, ikileme diyelim. Artık biz bunu hatasıyla sevabıyla değil de savabıyla şeklinde söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Buraya dikkat etmekte fayda var. Önceden Allah müstahakını versin ni tek K ile söylerken artık ne yapıyoruz bunu sevgili arkadaşlar? iki K ile söylüyoruz. Müstehakkını versin diyoruz. Kümeden düşmek artık günümüzde kullanılmayacak arkadaşlar. Küme düşmek. Zaten biz günlük hayatta özellikle erkekler bunu böyle kullanıyordunuz. Peki Doğu Beyazıt demiyoruz sevgili arkadaşlar. Doğu Bayazıt diyoruz artık. Bakın E'nin yine A'ya dönüştüğünü gördük. E, yakan top oyunu biliyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın bir oyunun adı olduğu için aslında burada e, topun yakmakla kastedilen bir unsur olduğundan bahsetmiyoruz. Yani burada top aslında anlamını kaybediyor. Oyun adı oluyor. Ee, ama bitişik yazılmış sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitişik yazmamız gerekiyor. Anlamını kaybediyorsa ikinci kelime özellikle. Evet, biz hanımları ilgilendiren pilili pileli. Biz zaten hanımlar olarak pileli şeklinde kullanmıyorduk ama artık onu sevgili arkadaşlar e, erkekler de kadınlar da herkes pileli şeklinde kullanacak. Akça armudu sevgili arkadaşlar önceden ayrı yazılırdı. Şimdi ne yapıyoruz? Bitiştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Hasır altı, bakın alt üst kelimeleri normalde Ee, eğer kesin yer bildiriyorsa ayrı yazılırdı, bildirmiyorsa bitişik yazılırdı ve artık biz bunu ne yapıyoruz? Ayrı yazıyoruz. Dikkat etmekte fayda var. Artık bir yere kayyum değil sevgili arkadaşlar, kayyım atanacak. Bakın U'nun I'ya dönüştüğünü görüyoruz. Çiğ böreğe sevgili arkadaşlar artık yumuşak G'siz söyleyeceğiz. Çi börek şeklinde söylememiz gerekecek ve bunlardan biri mutlaka bu sınavda çıkacak sevgili arkadaşlar. K P S S öğrencileri, E K P S S öğrencileri, T Y T öğrencileri lütfen buraya bu güncellemelere çok çok dikkat etsinler. Peki yeşillere bakalım. Bakın yeşillerle ilgili de bir güncelleme oldu. Mesela önceden yeşil zeytin bitişik yazılıyordu. Şimdi ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Ayrı yazıyoruz. Kısaca yeşilleri ne yapacağız? Ay- ayıracağız. Yeşil biber, yeşil fasulye, yeşil soğan, yeşil zeytin derken yeşilleri ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Peki tarih yazımlarına çok dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Tarih yazımları da sınavlarda çok çıkıyor. Mesela biz ay, gün, yıl arasına nokta koyuyoruz. Eğik çizgiyi tercih ediyoruz. Bazen de sevgili arkadaşlar ayı yazıyla yazabiliyoruz. Bakın bunlar hep doğru yazımı tarihlerin. Fakat bizi ilgilendiren ve gözümüzden kaçırdığımız nokta şurası oluyor. Eğer cümlede tarih e, varsa ya da ay, e, gün varsa bunları nasıl yazacağız? Bunlar hep özel isimmiş gibi düşünülüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi kuralımız şu. Cümlede kesin bir tarih varsa o zaman ne yapacağım? Gün ve ayı ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Büyük harfle yazacağım ve gelen eki mutlaka ayıracağım. Peki kesin tarihten e, kastımız nedir sevgili arkadaşlar? Kesin tarih deyince mesela günü bana işte on sekiz, yirmi, otuz şeklinde vermeli veya işte bana yılı iki bin yirmi beş, bin dokuz yüz seksen sekiz şeklinde vermeli arkadaşlar. Yani eğer ayın herhangi bir gününü veriyorsa veya bana yılı söylüyorsa o zaman kesin tarih kabul edeceğim ve ne yapacağım? Gün ve ay adını büyük yazacağım sevgili arkadaşlar. O halde gelin örneklere bakalım. <clears throat> Mesela dört Mart pazartesi günü kızım doğdu dedim. Bakın Mart'ın dördüncü gününü söyledim. Bu bana artık kesin tarih yazabileceğimi gösteriyor sevgili arkadaşlar. Bu yüzden de ne yaptım? Mart'ın M'sini, pazartesinin P'sini büyük harfle yazdım. Kesin tarihi şurada gözüme çarptı. Peki sınav bu yıl on sekiz Haziran'da yapılacak. Bakın on sekiz Haziran bana kesin tarihi verdi. Bu yüzden ne yaptım? Haziran'ı büyük yazdım ve gelen eki mutlaka ayırdım sevgili arkadaşlar. Dikkat edin. iki bin on dokuzun soğuk bir Mart sabahında doğmuşum. iki bin on dokuzdaki Mart'tan bahsediyorum. Herhangi bir Mart'tan bahsetmiyorum. Bana yılı verdi. Bu bana kesin tarih verdiğini gösterir. Dolayısıyla Mart'ın M'sini ne yaptım sevgili arkadaşlar? Büyük yazdım. Bu sene Temmuz'da Alanya'da olacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu cümleleri şöyle düşünün lütfen.
Bu sene aslında bu sene değil. Yani bu cümleyi yazan adam kim bilir hangi senedeydi? Öyle düşünün sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kesin bir seneden bahsedemiyoruz. Doğru değil mi? Kesin bir tarih yoksa o zaman ne yapıyorum? Temmuz'un T'sini yani ayı ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Küçük harfle başlıyorum ve dikkat edin gelen eki de kesinlikle ayırmıyorum. Anlaştık mı? Bazen derslerde de anlattığımda hocam bu sene diyor zaten, yani bu senenin hangi sene olduğunu biliyoruz ama şöyle düşünün arkadaşlar, cidden böyle düşündüğünüzde işiniz daha kolay olacak. Bu cümleyi söyleyen adam ya da yazan adam acaba hangi sene söyledi, hangi sene yazdı biliyor musun? Bilmiyorsun. Yani kesin bir tarih bilmiyorsun. O yüzden ne yapıyorsunuz? Kesinlikle e, şöyle gün ve ay adını ne yapacaksınız arkadaşlar? Küçük yazacaksınız. Mesela toplantı Haziran'ın ikinci perşembesine ertelendi. Hangi yılın Haziran'ın ikinci perşembesini? Bu cümlede belli mi? Hayır. Dolayısıyla Haziran'ı küçük harfle yazıyorum ve gelen eki ne yapmıyorum? Ayırmıyorum. Perşembeyi küçük harfle yazıyorum ve gelen eki sevgili arkadaşlar ayırmıyorum. Kesin tarih yoksa buna çok dikkat ediyorum. Peki yön adlarına bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi ister ara yön ister ana yön olsun hiç fark etmez. Eğer isimden önce geliyorsa büyük, isimden sonra geliyorsa ne yapacağım? Küçük yazacağım sevgili arkadaşlar. Bakın Anadolu burada isimdir. İsimden önce gelen güney adını ne yaptım? Büyük yazdım. Anadolu isimdi. İsimden önce gelen kuzey yön adını ne yaptım? Büyük yazdım. Anadolu burada isim, isimden önce gelen sevgili arkadaşlar Güneydoğu'yu ne yaptım? Büyük yazdım. Bakın Anadolu burada isim, isimden sonra gelen e, yön adını sevgili arkadaşlar ne yapıyorum? Küçük yazıyorum. Dikkat edin. Anadolu burada isim, isimden sonra gelen yön adını ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Küçükle başlıyorum. Lütfen buraya dikkat buyurun. Peki yön adları ile ilgili bazı ayrıntılar da var. Mesela yön adı cümlede tek başına kullanılıyorsa ne yapacağız? İsimden önce isimden sonra gelme durumu olmadığı için sevgili arkadaşlar yön adını bu defa küçük yazacağım tek başına kullanıyorsam. Ama bir milleti temsil ediyorsa veya bir düşünceyi temsil ediyorsa ne yapacağım? O zaman büyük harfle başlayacağım ve gelen eki ayıracağım. Mesela bu konuda batıda aynı görüşte dediğim zaman batıdaki milletleri kastediyorum. Bir millet olmuş oldu. Ya da kendimizi doğuyla özdeş tutmayalım dediğim zaman doğu milletini kastediyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyorum? Büyük harfle başlıyorum ve gelen eki mutlaka ayırıyorum. Peki sayıların yazımı sevgili arkadaşlar. Bakın ee, birden çok sözcükten oluşuyorsa sayı, eğer ben bunları yazıyla yazmak durumunda kalıyorsam ne yapıyorum? Mutlaka ayrı yazıyorum sevgili arkadaşlar. Bitişik kesinlikle yazmıyoruz. E, bitişik yazdığımız yer de var. Mesela neresi? Çek ve senetlerde sevgili arkadaşlar araya katakulle olmasın diye bitişik yazıyoruz. Peki çok sıfırlı sayılarda ilk sayıdan sonraki rakamlar e, yazıyla yazılabilir. Mesela işte Bakın milyonu e, sıfır sıfır koyarak yapmıyorum da mesela bini, e, mesela milyarı falan sıfır sıfır koyarak yapmıyorum sevgili arkadaşlar. Ne yapıyorum? Yazıyla yazmayı tercih edebiliyorum. Bunların hepsi doğru kullanımdır. Peki yine takıldı. Tamam. Evet, az önce söyledim, bakın çek ve senetlerde ve oyun adlarında sevgili arkadaşlar sayıları ne yapacağım? Yazıyla yazdığım zaman bitişik yazacağım sevgili arkadaşlar. Mesela yedi yüz elli bir T L. Bakın bunu ne yapıyorum? Çekte, senette kullanıyorsam bitişik yazacağım. Çünkü adam araya katakulli sokabilir sevgili arkadaşlar. elli bir derken oyun adı, yüz bir derken oyun adı, Beşiktaş derken sevgili arkadaşlar bakın oyun adıdır. Bunları ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum. Peki sıra sayılarını nasıl yazacağım? Hepimiz biliyoruz artık bir rakamın yanına sevgili arkadaşlar noktayı koyduğumuz zaman ıncı ince eki yerine geçiyor. Ama dilersek mesela nokta koymayız da ekin kendisini yazabilirim ama ekin kendisini yazacağım zaman şuna dikkat etmem lazım. Bakın mesela birde inci şeklinde koydum eki ama ikide nc şeklinde koydum eki. Neden sevgili arkadaşlar? Çünkü iki ünlüyle bitti. Bu yüzden Türkçe'de iki ünlü yan yana gelemeyeceği için inci şeklinde değil de nc şeklinde koydum. Ama bir sevgili arkadaşlar bakın ünsüz de bitti. Bu yüzden ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Türkçe'de yine iki ünsüz yan yana gelemeyeceği için birincinin e, ekini i'li yapmam gerekecek sevgili arkadaşlar. Karıştırdığınız zaman da e, rakamları yazıyla yazmayı deneyip eki öyle getirmeye çalışın. İnanın faydasını göreceksiniz. Peki üleştirme sayıları matematikte e, şöyle kullanıyorsunuz. Mesela birer veya ikişer şeklinde kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Kısa e, olsun diye, anlaşılsın diye veya rakamlar görülsün diye matematikte böyle yapılıyor. Ama biz Türkçe'de kesinlikle böyle kullanmayacağız sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz zaman da bunu yazım yanlış olarak kabul edeceksiniz. Mutlaka biz Türkçe'de birer, ikişer, üçer dediğimiz zaman üleştirme sayılarını yazıyla yazmak durumundayız. Tamam mı? Kesinlikle işte rakam getirip eki getirip öyle yapmıyoruz üleştirme sayılarında. Peki saatlerin yazımı, saatlerin yazımına ve geleneklere dikkat etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Saat ve dakika arasına kesinlikle kesinlikle iki nokta koymuyoruz sevgili arkadaşlar. Nokta koyacağız. Evet, iki nokta çok estetik oluyor, kabul ediyorum ama e, nokta koymamız gerekecek arkadaşlar. Saat ve dakika arasına mutlaka ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. İki nokta kesinlikle koymuyoruz sevgili arkadaşlar. Peki ekleri nasıl getireceğiz?
Bakın eklere de şöyle yapmamız lazım. Eğer saatte küsurat yoksa, yani şurada işte buçuktur, kırk beştir falan gibi ifadeler yoksa sevgili arkadaşlar, ilk iki rakamın okunuşuna göre ne yapıyorum? Eki getiriyorum sevgili arkadaşlar. İlk iki rakamın okunuşuna göre eki getirmem gerekecek. Yani sıfır dokuz sıfır sıfırda demeyeceğim de sıfır dokuzda ya da dokuzda, on dokuzda, yirmide, on beşte şeklinde ne yapmam lazım? Getirmem lazım. İlk iki rakamın okunuşuna göre. Peki küsurat varsa ne yapacağım? Bu defa da son iki rakamın okunuşuna göre sevgili arkadaşlar ne yapacağım? Eki getireceğim. dokuz otuzda, on dokuz kırk beş T veya yirmi on beş T, on beş yirmi D. Bakın eki neye göre getirdim? Son iki rakamın okunuşuna göre. Aman dikkat edin. Bakın şurada sevgili arkadaşlar da D diye getirmedim de ne yaptım sevgili arkadaşlar? T T diye getirdim. Neden? Çünkü rakamlara getirilen eklerde de sertleşme olayı vardır. Buna dikkat edin. Aynı şurada olduğu gibi. Neden böyle? Mesela beş neyle bitiyor sevgili arkadaşlar? Fıstıkçı Şahab'ın Ş'siyle. Dolayısıyla gelenekte D şeklinde değil de T şeklinde gelmeli ki buradaki sertleşme olayı gerçekleşmiş olsun. Peki ikilemelerin yazımı sevgili arkadaşlar. Şunu bileceğiz. İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Araya kesinlikle bir noktalama işareti koymayacağım. Bazen iki anlamlı sözcüğü iki, ikileme olarak kullanabilirim. Bazen biri anlamlı, biri anlamsız. Bazen ikisi de anlamsız sözcükten ikileme yapabilirim. Ya da bir sözcüğü e, tekrar ederek ikileme de oluşturduğum oluyor sevgili arkadaşlar. Bakın baş başa derken iç içe, e, başa baş, dişe diş, teke tek derken mesela bunların hepsi ikileme. Ard ardaya dikkat etmemiz lazım sevgili arkadaşlar. Bakın bunu art arda şeklinde e, kullananlar da var. Aman dikkat, doğru yazımı bu değil. Birinci e, T mutlaka T olacak. Anlaştık mı? Yan yana, e, yıldan yıla, birebir, teke tek, ufak tefek, abuk sabuk. Sabuğa dikkat edin. Günlük hayatta bunu e, sabuk değil de subuk şeklinde kullandığınız oluyor sevgili arkadaşlar. Dikkat edin. U'la değil A'ladır. O zaman şunu da ne yapalım? Şöyle yıldızlayalım arkadaşlar. Deli dolu aşk meşk derken ne yapıyoruz? Bunları ikileme olarak kabul ediyoruz ve ayrı yazıyoruz. Peki bunun istisnası yok mu? Var. Anlam kaybına uğramış bazı ikilemeler var ve biz bunları ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bitişik yazacağız. Mesela birdenbire derken bir ikilemedir ama ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum.
Gitgide sevgili arkadaşlar ikilemedir ama bitişik yazılacak. Adam akıllı, alt üst, örtbas, sus pus. Bakın bunlar da yine ikileme olmasına rağmen ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz sevgili arkadaşlar. Peki kısaltmalar her sınavda hemen hemen çıkıyor. Dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi kısaltmaları büyük harfli kısaltmalar ve küçük harfli kısaltmalar şeklinde ayırıyoruz. Büyük harfli kısaltmalarda şuna dikkat edeceğim. <clears throat> Mesela büyük harfli kısaltmalarda arada ünlü ses olanlar var, arada ün, ünlü ses olmayanlar var. Bakın büyük harfli kısaltmaları hiçbir zaman ne yapmıyorum? Böyle işte noktayla kısaltmıyorum sevgili arkadaşlar. Buna öncelikle dikkat edeceğim. Peki noktayla kısalttığım büyük harfli kısaltma yok mu? Var. Çünkü Türkçe hep istisnalarla dolu. Mesela Türkiye Cumhuriyeti derken bakın T'ye de C'ye de ne yapıyorum? Nokta koyuyorum. Veya Türkçeyi kısaltırken ne yapıyorum? T yaptıktan sonra nokta koyuyorum. Yani büyük harfli kısaltmalarda sadece bu ikisi istisnadır. Diğer büyük harfli kısaltmaları sevgili arkadaşlar noktasız kısaltıyoruz. Unutmayın. Peki büyük harfli kısaltmalarda arada e, ünlü ses yoksa eki nasıl getireceğim? Bakın bu da çok önemli. Özellikle K sesine dikkat edin. Mesela eki şöyle getireceğiz sevgili arkadaşlar. T, B, M, M, Y. Bakın son sesin okunuşuna göre getiriyorum. Kesinlikle kısaltmanın açılımına göre değil. Tamam mı? Açılımına göre değil arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir kural. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne şeklinde getirmiyorum kesinlikle. Ne diyorum? Kısaltma hangi seslerden oluşuyorsa o sesleri okuyorum. T, B, M, M, Y son sesin okunuşuna göre getirdim ekimi sevgili arkadaşlar, dikkat edin. Özellikle sonu K ile bitenlere dikkat edin. Mesela biz bunu günlük hayatta e, S G K diye okuyoruz. Doğru değil mi? S G K diye okuyoruz ve K'ya göre eki getiriyorsunuz. Diliniz alışkın olduğu için. Ama S G K diye okuyacağız ve eki K'ye göre getireceğiz sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, K diye okuyup K'ye göre getireceğim. Aynı şekilde Türk Dil Kurumu, bakın T D K diye okumayacağız. T D K diye okuyup K diye eki getiriyorum arkadaşlar. Yoksa T D K ya ya da T D K Y şeklinde eki getirmiş olurum ve bu kesinlikle yazım yanlışı olur. Dikkat edin, bakın buradan sizi vurmak isteyecekler. K diye okuyacağım ve eki K diye getireceğim. E, T, T, K, Y, bakın yine ne yaptım? K'ye göre ekimi getirmiş oldum sevgili arkadaşlar. Lütfen buna çok dikkat edin. Peki arada ünlü ses varsa ne yapacağız? Arada ünlü ses varsa yine kısaltmanın açılımına göre değil, kısaltmayı nasıl okuyorsam arkadaşlar. Mesela Y, Ö, K diye okumuyorum, doğru değil mi? Yok diye okuyorum. Kısaltmayı nasıl okuyorsam ekimi de okunuşuna göre getiriyorum. Yani kısaltmanın okunuşuna göre getireceğim arkadaşlar. Açılımına göre değil. Bakın şöyle yapayım.
Açılımına pardon göre değil arkadaşlar. Bakın bunu kesinlikle unutmayın. Açılımına göre değil. Kısaltmanın okunuşuna göre getiriyorum. Arada ünlü ses varsa. YÖK'ün dedim bakın. Nasıl okuyorsam kısaltmayı öyle getirdim. TÜBİTAK'ın ya da TÜBİTAK'tan demişim. Bakın nasıl okuyorsam ne yaptım sevgili arkadaşlar? Ekimi ona göre getirmiş oldum. ODTÜ. Nasıl okuyorsam ekimi ona göre getiriyorum. ODTÜ'ye. ODTÜ'ye atandım. ODTÜ'yü kazandım diyoruz. Ya da TÖMER'e, TÖMER'e başvurdum. Mesela sevgili arkadaşlar kısaltmayı nasıl okuyorsam öyle eki getiriyorum. Lütfen burası çok önemli. Buraya dikkat edin. Peki küçük harfle kısaltmaları ne yapacağız? Küçük harfle kısaltmaların sonuna nokta gelecek sevgili arkadaşlar. Peki eki nasıl getireceğim? Eki de noktadan hemen sonra getiriyorum. Kesinlikle ne yapmıyorum sevgili arkadaşlar? Kesme işareti kullanmıyorum. Noktadan sonra direkt eki getiriyorum sevgili arkadaşlar. Bakın İngilizcenin dedim. Mesela I N G diye kısalttım, noktamı koydum. Eki noktadan sonra direkt getirdim. Mesela doktorun dedim ama dikkat ettiyseniz mesela İngilizcenin derken açılımına göre getirdiğimde unutmayın. Bakın çok önemli. Açılımına göre getiriyorum. Büyük harfle kısaltmalarda ne yapıyorduk? Arada ünlü ses varsa okunuşuna göre, ünlü ses yoksa son sesin okunuşuna göre eki getiriyordum. Ama sevgili arkadaşlar küçük harfle kısaltmalarda ek, e, kısaltmanın açılımına göre eki getiriyoruz. İngilizcenin dedim mesela, bakın noktamı koydum. Açılımına göre getirdim. I N G'nin değil de İngilizcenin şeklinde getirdim. Veya doktorun, D R'nin değil de doktorun, bakın kısaltmamı ne yaptım sevgili arkadaşlar? Okunuşuna göre getirdim ama direkt noktadan sonra getirdim. Ve benzerinin sevgili arkadaşlar bakın V B'nin değil ve benzerinin açılımına göre ne yaptım sevgili arkadaşlar? Direkt noktadan sonra ekini getirdim. Kuruşun mesela K R'nin demiyorum da kuruşun diyorum. Bakın ekimi ne yaptım sevgili arkadaşlar? Kısaltmanın açılımına göre getirdim ve direkt noktadan sonra getirdim. Dikkat edin. Özellikle yüzyıla dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Y Y'nin değil bakın yüzyılın dedim, bakın yüzyılın yine açılımına göre getirdim eki noktadan sonra. Bugün hala tarih kitaplarında e, birçok eski kaynakta sevgili arkadaşlar mesela on yedinci yüzyıl da şeklinde götürür, e, görürsünüz. Eki böyle getiriyorlar. Bakın bu yanlış arkadaşlar. Şöyle görürseniz doğru olacak. on yedinci yüzyıl noktamı koydum. Ekimi direkt noktadan sonra getiriyorum. Doğru olan bu olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Gözüm buna alışık.
Bunu doğru kabul edersin ama doğru olan bu olacak. Dikkat et. Gözün alışık olduğu için seni buradan vurmak isterler. Peki profesörün, yani profun diye getirmiyorum. Bakın profesörün diye getiriyorum. Ne yaptım? Yine eki e, aç, e, kısaltmanın açılımına göre sevgili arkadaşlar noktadan sonra direkt getirdim. Mesela A V'nin değil ya da avın değil sevgili arkadaşlar, avukatın şeklinde getiriyorum açılımına göre. Noktadan sonra direkt ekimi getiriyorum. Lütfen buraya da dikkat edin. Peki kısaltmalarda durum biraz değişiyor. Mesela ağırlık ve uzunluk ölçülerinde ne yapacağız? Ağırlık uzunluk ölçüleri yine küçük harfli kısaltmaları giriyor. Ve biz küçük harfli kısaltmaları ne yapıyorduk? Noktayla kısaltıyorduk. Ama ağırlık ve uzunluk ölçülerinde durum değişiyor. Kesinlikle ne yapmıyoruz? Nokta kullanmıyoruz sevgili arkadaşlar. Yine ekimi ne yapacağım? Açılımına göre getireceğim. Kısaltmanın açılımına göre getireceğim. Ama bu defa eki getirirken noktadan sonra direkt değil de ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Noktayla kısaltmadığımız için ne yapacağız? Kesme işaretiyle eki getireceğiz. Mesela C M Y demiyoruz, doğru değil mi? Santimetre Y diyoruz sevgili arkadaşlar. Ne yaptım? Bakın küçük harfli kısaltma nokta koymadım. Koymadığım için de ekimi ne yaptım? Kesme işaretinden sonra getirdim. Açılımına göre getiriyorum. Metreye M Y demiyoruz. Metreye diyoruz sevgili arkadaşlar. Açılımına göre ekimi ne yapıyorum? Getiriyorum kesme işaretiyle. Ya, ya da e, kilograma, mesela kilograma sevgili arkadaşlar bakın yine ekimi açılımına göre getiriyorum. Ne yapıyorum? Ee, ekimi kesme işaretiyle getiriyorum kesinlikle. Bunu unutmayın. Şimdi küçük harfli kısaltmaların ağırlık ve uzunluk ölçüsü kısmında söyleyeceğim son şey şu. Arkadaşlar bazen üslü ifadeler oluyor, doğru değil mi bunlarda? O zaman ne yapacağım? Eki nasıl getireceğim? Ne nokta kullanacağım ne de sevgili arkadaşlar e, kesme işareti kullanacağım. Eğer üslü ifade varsa ekimi direkt açılımına göre getiriyorum. Yani kısaltmayı nasıl okuyorsam öyle getiriyorum. Bakın C M küp diye okumuyorsunuz, doğru değil mi? Santimetre küp diye okuyorsunuz. Santimetre küplük diye eki ne yaptım? Getirmiş oldum. Ya da metre karelik, M karelik demiyorsunuz, doğru değil mi? Metre karelik diyorsunuz sevgili arkadaşlar. Nasıl okuyorsam, açılımı nasılsa ekimi ne yaptım sevgili arkadaşlar? Direkt öyle getirdim. Bakın herhangi bir noktalama işareti kullanmadım. Dikkat ediniz. Peki çok şükür bitti sevgili arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde de noktalama işaretlerini yapacağız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.